Evet arkadaşlar, iyi geceler. Saat 23.14. Ben dışarıda spor yapıyordum, yürüyüş yapıyordum. Bir de baktım ki internetim çekiyor. Allah Allah dedim, bu kadar uzaktan internetin çekmesi. Şuradaki şu mor olan ev benim. Şu gördüğünüz. Ondan sonra ve gerçekten de çok şaşırdım. Yani Ruijie alırsanız sadece evinizden değil mahallede çeker diye espri yapıyordum ama Ruijie sanırım bu işi gerçekten de ciddiye almış. Bunu size şöyle göstereyim. Giriyorum. Bakın evimin interneti IP'sini de hadi sizinle paylaşıyorum. Bakın şu anda bağlı. Hatta şöyle bir şey yapayım. Ben akıllı ev sistemleri de kullanıyorum. Apple'ın sistemlerini. Şu anda mutfak pervanesi ve lamba kapalı. Lambayı aç diyorum. Şu an açtım ve geri kapattım. Ama bunu size kamerada da göstermek için Siri'yi kullanayım. Şöyle birazcık yaklaşayım. Gerçekten de açtı mı? Tam ekranı yenileyemedi. Şimdi bir bakalım açmış mı? Evet, gördüğünüz gibi açık. Bakın şunu ben şimdi bunu ev sisteminden kapatacağım. Şu gördüğünüz şeyi. Ondan sonra kapatıyorum şimdi ev sistemimden. Evet, lambayı kapattım. Şimdi bir daha bakalım kapanmış mı? Evet, gördüğünüz gibi kapalı. Yani Ruijie'ye hiçbir şey diyemiyorum, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.